Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok tatlı bir sarıyla geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim 3,5 numara, ilmek sayılarım 2, 2, 2'nin katları artı 3. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Hangi lastiği uygularsanız uygulayın. Üstüne 2 sıra düz, 2 sıra ters örmemiz gerekiyor lastiğin üstüne. Modelin ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Çok güzel bir model. Ben her zaman söylüyorum. Beğenmediğim hiçbir modeli ben burada anlatmıyorum. Çok güzel. Bu modeller özellikle böyle örgüye yeni başlayacaklar, örgüyü sevenler için hem güzel hem kolay, rahatlıkla örebilecekleri bir model. Modelin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İşlem yapmadığım için hızlı hızlı örüyorum. Lastiğin üstüne 2 sıra düz, 2 sıra ters örmemiz gerekiyor. Tekrar modelin ön yüzündeyim. Bir sıra düz öreceğim tekrar. Hangi lastiği uygularsanız uygulayın, bunu örmek zorundasınız. Modele dahil. Modelin ön yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Lastiğin üstüne 2 sıra düz, 2 sıra ters ördük. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Modelimizi şekillendiriyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden alıyorum. İp benden tarafta. Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden alıyorum. Bu sırayı hep böyle bir ilmek ters örüyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz.
Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir ilmek düzümüz var. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Bu düz ilmeği ters örüyoruz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bu sırayı da böyle tamamlıyoruz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Bir kez kurduk modeli. Şimdi tekrar şu modelin arasındaki boşluğu uygulayacağız. Modelin ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin ön yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelin arasındaki boşluğu uyguluyoruz. Tekrar modelin ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Dediğim gibi iki sıra düz, iki sıra ters örmemiz gerekiyor. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Tekrar şimdi modelin ön yüzündeyiz. Bakın bu tekrar nakış koyacağız. Aradaki iki sıra düz, iki sıra tersimizi ördük. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İp benden tarafta sürekli. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden alıyorum. Bu sırayı böyle tamamlıyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz, bir ilmek örmeden alıyoruz. Ters, kenar ilmeğimizi de örüp dönüyoruz. Modelin arka yüzündeyim. Söylediğim gibi bakın burada bir ilmek düzümüz var. Bunu ters örüyoruz. Burayı kaçırmayın. Bir ters, bir düz. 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 Burayı böyle bir ters, bir düz örüyoruz. Tekrar modelin arasındaki ara boşluğa geldik. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelin arasındaki ara boşluk iki sıra düz, iki sıra ters.
Şimdi videoyu fazla uzatmayacağım ben. Bakın bir sıra düz, bir sıra ters gittik. Bir sıra daha düz ters gideceğiz. Sonra tekrar model uygulayacağız. Modelimiz böyle. Ben size kamera arkasında ördüğüm büyük parçamı göstereyim. Modelimizin ilerlemiş hali böyle. Çok güzel. Burası arka yüzü. Burası ön yüzü. İster böyle yakadan başlamalı bebek takımlarında kullanın. İster şal örün, ister şapka, ister atkı. Her şeye yakışacak bir model. Bakın bu da beraber çalıştığımız parça. Bu da modelimizin ilerlemiş hali. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.